Türkiye yanıyor. Türkiye'de neden yaz aylarında bu kadar çok yangın çıkıyor ve neden bu kadar hasar veriyor? Gelin inceleyelim. Öncelikle verilere bakalım. Orman Genel Müdürlüğü'nün yaptığı açıklamaya göre iki bin yirmi beşin ilk altı ayında bin seksen dokuz yangın çıktı. Bu sayı oldukça fazla. Peki Haziran-Temmuz aylarında kaç yangın çıktı? Tam üç bin kırk dört adet yangın çıktı. İnanabiliyor musunuz? Tam üç katı. Bu yangınlarla Türkiye genelinde kırk dokuz bin altı yüz elli iki hektar ormanlık alan kül oldu. Ne kadar büyük bir alan olduğunu tahmin edebiliyor musunuz? Size kısaca göstereyim. İşte burada bir hektarlık ormanlık alan görüyorsunuz. Ve burası da beş yüz otuz dört bin üç yüz hektar ile İstanbul. İstanbul'un onda biri kadar ormanlık alan kül oldu. Sizce bir orman yangınının sonucu sadece ağaçların yok olması mı? Tabii ki hayır. Can kayıpları, hayvan telefleri, zorunlu göçler, maddi zararlar, doğal yaşamın yok olması ve daha birçok sonucu vardır. Bu sonuçlar ülkemizi doğal olarak sizi etkilemektedir. Bunlar tamam. Fakat neden her yıl aynı bilançoyla karşılaşıyoruz? Eksik ya da yetersiz olan nedir? En büyük eksiğimizin yangın söndürme uçağı olduğunu düşünüyorsunuz muhtemelen. Fakat bu durumdan daha önemli bir neden var. Eğitim. Eğitimle alaka diyebilirsiniz. Gelin şöyle bakalım. İşte bu gördüğünüz iki bin yirmi beş yılında yangınların çıkış sebeplerinin bir grafiği. Gördüğünüz gibi yangınların çoğu insan kaynaklı. Bu sebeplerle karşılaşmamız bu konuda yeteri kadar eğitimimiz olmadığını gösteriyor. Daha detaylı bakarsak, yangınların sebepleri şu şekilde. Piknik ateşi elli, sigara izmariti seksen bir, elektrik arızası çok sayıda olayda etkili. Evet, gördüğünüz gibi. Yolda giderken izmaritini camdan attığınız bir sigara bile binlerce ağacı yok edebilir. Lütfen bunu yapmaktan vazgeçin. Yapanlara engel olun. Ayrıca elektrik dağıtım şirketlerinin ihmalleri unutulmamalı. Milyarlarca T L yatırım açıklayan dağıtım şirketleri herhangi bir olayı üstlenmiyor, kabul etmiyor. İzmir'de iki vatandaşın sokak ortasında elektrik akımına kapılıp hayatını kaybettiğini hatırlayın. Suçlu kim? iki bin yirmi yılında yangınların yüzde on yedisi, iki bin yirmi bir yılında yüzde yirmi altı sekizi, iki bin yirmi iki yılında yüzde on sekiz altı, iki bin yirmi üç yılında yüzde yirmi dokuz virgül ikisi elektrik kabloları, trafolar ve benzeri durumlardan ortaya çıkıyor. Açıklanan bu kadar büyük yatırımlar işe yaramıyor mu, yapılmıyor mu? Bu sorulara sizin cevabınız nedir? Yorumlara yazın. Peki hepinizin merak ettiği yangına müdahale kapasitemizi inceleyelim. O G M'nin resmi verilerine göre Türkiye'de bin yedi yüz elli bir adet arazöz, iki bin dört yüz elli civarında ilk müdahale araçları, iki yüz seksen bir su tankeri, yirmi altı yangın uçağı, yüz beş yangın helikopteri, yedi yüz yetmiş altı gözetleme kulesi ve birçok ekipman mevcut.
Peki bunlar yeterli mi? Bilimsel olarak analiz edildiğinde şu sonuç ortaya çıkmaktadır. iki bin yirmi bir yılından sonra ciddi miktarda ekipman ve personel iyileştirmesi yapılmıştır.
Bu iyileştirme dünya ortalamasına yaklaşmış durumdadır. Fakat buna rağmen yangınlar neden bu kadar zor kontrol altına alınıyor ve kayıp veriliyor? İşte burada şu unsurlar devreye giriyor. Arazi koşulları, personel eğitimi, ekipman ve araçların konumlandırılması, iklim değişikliği ile hızla artan risk. Bu unsurlar göz önüne alındığında Türkiye'nin yüzde yüz oranında bir hazırlığı maalesef yok. Gördüğünüz gibi her yaz tekrarlanan bu büyük felaketin sadece sıcak havalardan ya da rüzgarlardan kaynaklanmadığını artık biliyoruz. Asıl sebep bilinçsizlik, ihmal ve eğitim eksikliği. iki bin yirmi beş yılında binlerce yangınla on binlerce hektar ormanımızı, sadece ağaçlarımızı değil, içinde yaşayan canlıları, hayvanları ve geleceğimizi kaybettik. Peki bu tablo her yıl böyle olmak zorunda mı? Hayır. Daha fazla eğitim, daha fazla bilinç, daha iyi planlama ve teknolojik hazırlıkla bu tabloyu değiştirebiliriz. Bu videoyu izledikten sonra lütfen bir düşünün. Yolda giderken yere sigara izmariti atan biri görürseniz ne yapacaksınız? Piknikte ateş yaktıktan sonra tamamen söndürmeden oradan ayrılır mısınız? Ya da ormanlık bir alanda elektrik tellerinde bir arıza fark ederseniz bunu bildirecek misiniz? Değişim sizinle başlıyor. Eğer bu içerik size bir şey kattıysa lütfen paylaşın. Farkındalığı birlikte büyütelim. Çünkü bu ülkenin ormanları sadece bizim değil, gelecek nesillerin de nefesi.